Efendim, dünyanın şu anki hali için ne buyursunuz? Efendimiz son peygamber. Efendimizin teşrifi bin dört yüz küsur sene evvel peygamber olarak kıyamet alameti. Hatemül Enbiya son peygamber, kıyamet alameti. Efendimiz kıyametin ne zaman olacağını bildirmiyor ve bilmiyor. Bildirmiyor, belki biliyor yahut da bilmiyor, bilemiyoruz. Cebrail sorduğu zaman kıyamet ne zaman diyor, soran sorulandan daha fazla bilmiyor buyurdu. Fakat alametleri bildirdi. Efendim birkaç her cümerç buyuruluyor. Ya her cümerç nedir diyorlar. Kişinin kişiyi nasıl, kimin, niçin, nasıl öldüğünü birbirini bilmemesi. Bugün görürse İslam dünyası, Müslüman birbirini öldürüyor. Bir hercümerç. Bir Haçlı seferi vardı eskiden. Haçlı orduları hazırladı, İslam orduları hazırladı. Şimdi öyle değil. Şimdi Haçlı, Müslümanı Müslüman vurdurmakla devam ediyor. Bir hercümerç. Ahlaksızlık buyuruyor Efendimiz, had safhada bugün. Nikah azaldı. Birlikte yaşamalar başladı. Binalar gösteriş vesaire buyuruyor. O da had safhada. Demek ki Cenab-ı Hak bir takım alametler bildiriyor. Bu derlenip toparlanmak. Cenab-ı Hak zaman zaman sel felaketleri veriyor. Kul uyanacak. Kuraklık veriyor, kul uyanacak. Normal yağmur yağıyor, kul teşekkür edecek, şükredecek. Tsunamiler veriyor Cenab-ı Hak. İlahi kudreti, ilahi azameti, acizliğini görecek. Bugün bir virüs çıktı. Virüs nedir? Ufacık bir hayvan, yok kadar bir hayvan. Yani Cenab-ı Hak ilahi azametini görüyor. Bir virüs koca bir pehlivanı yere seriyor. Nasıl Cenab-ı Hak bir Ebrehe ordusunu bir ebabille kahvetti, bir Nemrut'u bir sinekle kahretti. Demek ki dünya bugün bir zulmün içine girdi. Bir zulüm sergileniyor. Ahlaksızlık sergileniyor. Bir Ad kavmi, Semud kavmi sergileniyor. Bir Lut kavmi sergileniyor. Bir e, ticarete şaşırmış bir Şuayb Aleyhisselam kalbi sergileniyor. Velhâsıl demek ki ilahi bir ikaz, bir takım şeyin bir bunlar ayak sesleri işte bütün iktisadiyat çöküyor. Çin büyük bir kuvvetle bitti. Birçok devletler bitti. Uçak seferleri oldu, birçok şirketler zarar etmeye başladı. Ki bu ikazları duymak lazım. Cenab-ı Hak şey periyoda bağlıyor. Mesela güneşin doğup batması periyoda bağlı. Kimse demez ki iki tane takvim dönüyor ayla güneş, bir takdim tehir yok. Havanın yirmi bir oksijeni, yetmiş yedi azotu hiç değişmiyor. Kimse bir ateist bile, bir deist bile demiyor ki ben bir oksijen tüpüyle gezeyim de yarın belki oksijen düşerse o tüpü kullanırım demiyor.
En yeni bir uçakta bile oksijen düşse maskeler gelecek buyuruluyor. Fakat hiçbir yeryüzünde hiç kimse yetmiş yedi azotla yirmi bir oksijenin değişini bir ilahi iradeye bir itimat halinde. Fakat gel gelelim diğer taraftan büyük bir isyan var. Cenab-ı Hakk'ın azameti her şeyde. Bir taraftan deizm geliyor, bir taraftan feminizm geliyor, bir taraftan türlü türlü şeyler, pragmatist, oportunist, hodyan bir toplumlar meydana geldi. Zayıfları köle etmek bir şey haline geldi. Vicdanlar bitti, kurudu. Demek ki bu şeylerden ders almak lazım. Yarın yine kıyamet alemi bir de Yecüc Mecüc çıkacak. Bana onu hatırladı. Bu virüsün çıkması sanki bir, bir Yecüc Mecüc gibi onlar birdenbire çoğalacak Yecüc Mecücler. Bütün her tarafı kaplayacaklar. Bugün de bütün herkeste korku, benim diyenlerde korku, herkeste bir endişe. Esasında mümin için ilahi bir rahmet. Cenab-ı Hakk'ın azametini düşünecek. Ufacık bir hayvanla Cenab-ı Hak nasıl bir dünyayı bir bir perişan hale getiriyor. Burada ilahi azameti seyredecek. Aman ya Rabbi diyecek. İstiğfarını artacak mümin. Tefekkürünü derinleştirecek. Aczini görecek. Velhasıl bunlar bir ilahi bir azamet diyecek. Diğer bir hadis-i şerif daha var. O da çok ibretli. O da tabiinde oldu. Tabiinden bir diğerine dedi ki Mekke mükerreme bak dedi, bu Kâbe yıkılacak dedi. Aa dedi, nasıl yıkılır dedi. Kim dedi? Müslümanlar yıkacak dedi. Şey zamanda Haccac Zalimi oldu. Delikler açılacak Mekke'de dedi. Şu dağlar kadar binalar yapılacak dedi. Dedi bugün tüneller açıldı. Dağlar kaldırıyor, binalar yapılıyor. Bunlar alamet değil de nedir? Bak bu ne kadar zaman var meçhul. On sene mi, beş yüz sene mi? Bunları bir mümin bu olan bir hadise bir ikaz-ı ilahi olarak görecek ve kendini derleyip toparlayacak, istiğfarını artacak, kulluğunu ziyadeleştirecek.